Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Pisa Edu'dan Ata. Bugün sizlerle çoğu öğrencimizin neden İtalya'yı tercih ettiğini, İtalya'da okumanın avantajlarını, dezavantajlarını çok genel bir bilgi videosu yapmak istedik sizlerle. Artık Türkiye'deki öğrencilerin İtalya'yı tercih etmesindeki en büyük noktalardan bir tanesi buradaki üniversite kabul sınavları. Mühendislik ve mimarlık bölümlerinde, yani sayısal bölümlerde, aynı zamanda tıp bölümlerinde de girdiğiniz sınavın konularının Türkiye'de konulara çok yakın olması ve Türkiye'de lise eğitimi almış bir öğrenci için bu sınavın gayet genelde başarılı geçmesi, Türkiye'deki öğrencilerin burada özellikle İngilizce mühendislik okumasını tercih etmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Aynı zamanda çoğu üniversite ve bölümün İtalyanca değil İngilizce eğitim vermesi de öğrencilerimizin İtalya'yı tercih etmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Sayısal bölümlerin yanında ise eşit ağırlık bölümlerinde, aynı zamanda sanat bölümlerinde de İtalya'nın bölümlerinin önde gelmesi de öğrencilerimizin mimarlık olsun, moda tasarımı olsun, grafik tasarım olsun bu gibi bölümleri tercih etmesinde aynı zamanda İngilizce olmasının avantajı. Bu yüzden öğrencilerimizi çok fazla tercih ediyorlar. Bir diğer nokta ise İtalya'nın Avrupa'daki diğer ülkelerden, özellikle Almanya olsun, İngiltere olsun bu gibi ülkelerden maddi açıdan biraz daha uygun olması tabii ki. Hem okul ücretleri olarak hem yaşam ücretleri, kira ücretleri olarak İtalya'nın daha uygun olması yönünde. Okul konusundan örnek verecek olursak İtalya'daki üniversitelere, devlet üniversitelerine tabii ki sadece çok küçük bir, düşük bir meblağ harç ücreti ödüyorsunuz. İngiltere'deki, Almanya'daki gibi yüksek meblağlar ödemiyorsunuz. Konaklama konusunda ise tabii bir İspanya gibi veya Portekiz gibi veya Balkan ülkeleri gibi kiralar düşük olmasa da bu saydığım diğer ülkelere göre Fransa olsun, Almanya, İngiltere olsun kiralar tabii ki şehirden şehire göre değişse de kiraların Türkiye'de özellikle İstanbul gibi büyük bir şehirdeki konaklama, kiralama ücretleriyle neredeyse kafa kafaya olması İtalya'nın bu konuda tercih edilme sebeplerinden tabii ki bir tanesi. Eğer bir özel üniversiteyi de tercih etmeyi düşünüyorsanız buradaki özel üniversitelerin yıllık ücreti artık Türkiye'deki özel üniversitelerin yıllık ücretleriyle neredeyse aynı. Hatta Türkiye'deki bazı özel üniversitelerin fiyatları buradaki özel üniversitelerin yıllık kayıt fiyatlarını geçmiş bulunmakta. Türkiye'den sınava katılan öğrenciler için EU değil non-EU kontenjanından dolayı sınava girdiğinizde sizin yarıştığınız rakipleriniz Avrupa'dan öğrenciler değil, non-EU kontenjanından sayılan öğrenciler olduğu için siz farklı bir kategoride, farklı bir listede sınava girip sıralandırılmış oluyorsunuz.
İtalya'da öğrenci olmanın avantajlarından bir tanesi daha burada öğrenci oturum izninizle part-time olarak size çalışma izni veriliyor. Haftada 20 saate kadar burada sigortalı bir şekilde çalışma izniniz bulunuyor. Okuldan mezun olduktan sonra ise bu oturum izniniz sizin için bir yıllık burada iş arama iznine dönüyor ve burada bir yıl boyunca sigortalı olarak iş arayıp burada oturabiliyorsunuz. Mezun olduktan sonra işinizi İtalya'da bulmak zorunda değilsiniz. Avrupa Birliği içerisindeki ülkelerde bir sigortalı işe girip dilerseniz o ülkeye direkt yerleşebilirsiniz veya İtalya'dan remote olarak işinize devam edebilirsiniz. İtalya'nın öğrencilere sağladığı bir diğer önemli nokta ise İtalya'nın eyaletlerinin öğrencilere sağladığı burslar. Bu burslar eyaletten eyalete değişmekle birlikte genel olarak bursların ortak noktası yaklaşık yıllık 7000-8000 euro arasında olması, genelde 2 veya 3 taksit içerisinde yatırılması ve bu bursun şartlarının başarı değil maddi durum bursu olması. Türkiye'den gelen bir öğrenci için bursa başvurduğunda genellikle öğrencilerde tam burs kazanma durumu söz konusu oluyor. İkinci yılda bursunuzu elinizde tutmak için, ikinci yıl burs almaya devam etmek için birinci yıl derslerinizin yarısını geçmeniz minimumunda yeterli olacaktır. İtalya'da özellikle sanat ağırlıklı okulların, bölümlerin mezun olduktan sonra çok fazla iş olanağı bulunmakta. Çünkü biliyorsunuz ki burası sanat ve kültür açısından çok zengin bir ülke olduğu için eğer sanat ağırlıklı bir bölüm düşünüyorsanız İtalya gerçekten tercih edebileceğiniz en güzel ülkelerden bir tanesi. Bütün okulların staj ve iş bulma ofisleri bulunmakta. Mezun olmanıza yakın bu ofislere gidip CV'nizi ve iş tercihlerinizi belirterek onlardan sizin için uygun staj ve iş olanakları talep edebilir. Stajınızı ofisten ayarlayabilir ve daha sonrasında tabii ki memnun kalırsanız aynı yerde çalışmaya devam edebilirsiniz. Tabii ki artık dövizin çok fazla artmış olmasından dolayı eskiden Amerika'yı, İngiltere'yi tercih eden Türk öğrenciler şu anda genellikle İtalya'ya kayış gösterdiler. O yüzden İtalya'da çok ciddi geniş bir Türk öğrenci kitlesi bulunmakta. Bunun hem bazı öğrenciler için kötü, bazıları için güzel yanları var. Ama burada geniş bir Türk öğrenci kitlesi bulunmakta. Bizim genel olarak aklımıza İtalya'da sizi neler bekler, öğrenciler neden İtalya'yı tercih eder soruların cevapları bu şekilde. Sizin ekstra olarak merak ettiğiniz sorular varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz veya Pisa Edu ofislerimizi alıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.